Bugün size Türkiye'yi nasıl peşkeş çektiklerini anlatacağım. Türkiye'yi derken Türkiye'nin vatan topraklarını nasıl peşkeş çektiklerini anlatacağım. Bu sefer vesile kılınan Trabzonspor. Size bir Trabzonspor öyküsünden bahsedeceğim. Katar Emiri'nin aklına bu sefer Trabzonspor düşmüş. Trabzonspor'u 665 milyon euroya satın almak istediği iddia ediliyor. Ancak bu iddia bugüne kadar Trabzonspor tarafından da yalanlanmadı. Peki Trabzonspor için 95 milyon euro normalde değer biçen ama bunun 7 katını yani 665 milyon lira civarında bir ödeme yapmayı Katar Emiri neden istiyor? Sizce neden istiyor? Cevap basit. Arap sermayesi kendilerine Doğu Karadeniz'de ikinci bir İsrail kuruyor. Kendilerine yeni bir dünya yaratıyorlar. İkinci bir İsrail sözün birilerini rahatsız edebilir. Doğrudur. Ama İsrail de böyle kurulmuştu. Hatırlatmak istiyorum. Parça parça topraklarını ederin üzerinde satan Araplar da rahatsız olmamıştı ilk başta. Aynı bizde olduğu gibi. Ama şimdi dedelerinden kalan o topraklarda mülteci durumuna düştüler. Vatanlarını kaybettiler. Filistin'de en verimli araziler 20 kusur Arap simsar eliyle alınmıştı o zamanlar. Kimse toprağını doğrudan Yahudilere satmamıştı. Ama o satın alanların arkasında olan bir gün o toprakların sahiplerini kovdular. Kendileri yerleştiler. Trabzon başta olmak üzere Türkiye'nin kuzeyinde körfez sermayesi olarak görülen Arapların akın akın gelmesi doğa sevgisiyle açıklanabilecek bir durum değil. Bunu önce bir aklınıza yazın. Ekonomi bozulur. Yine düzeltirsin. Arı sende olduğu sürece balı istersen Bağdat'tan getirirsin. Toprak sendedir. Mülkiyeti vatanın öz evlatlarındadır. Sorun değil. Ama o mülkiyeti verirsen önüne geçemeyeceğiniz sonuçlar çıkar ortaya. Hele ki iklim değişikliğiyle körfez ülkelerini kendilerine yatırım adı altında yeni ülkeler ararken sonuçları varın siz düşünün. Kendilerine yeni bir ülke yaratıyorlar. Silahla değil, bu kez parayla geliyorlar. Bir Allah'ın kulu da çıkıp bu ülke pazar tezgahı değildir kardeşim. Bedeli kanla ödenmiştir. Tapusu şehitlerle alınmıştır. Öyle bir vatan toprağındasınız sizler diyemiyorlar, demiyorlar. Merhum Süleyman Demirel'in bir lafı vardı. Diyordu ki enflasyon ahlakı bozar, devleti bozar demişti. Ev kiralarından araba stokçuluğuna varıncaya kadar siz düşünün bu lafın derin anlamını. İşte 3-5 katı daha fazla kazanmak için vatan toprakları, şirketleri, hatta işte Trabzonspor örneğinde olduğu gibi spor kulüpleri dahil böyle peş peşe satan çok olduktan sonra satın alınmayı bekliyor. Bu gidiş, bu satın almalar ülkemiz adına hiç hayra alamet değil. O yüzden ülkemizin geleceği adına Türkiye'ye teknoloji, üretim, bilgi ve tecrübe getirmeyen, tüm yabancı yatırımları düzenleyen ve o filtreleyen hukuki düzenlemeleri bir an önce hayata geçirmek zorundayız.